Yalnız kaldığınızda neler yaparsınız?
Koruköy sahiline arabayı çekerim. Hüzünlü müzik açarım ve kafamı dinlerim.
Şarkı dinlerim. Onu da düşünüyorum bazen. Bu kadar.
Vallahi yalnız kaldığımda Maktar eğitmeni olarak Sabri Karaçan Başkanımız, Mahalle Afet Gönüllü eğitmeni olarak depremle ilgili projelere değiniyoruz. Eğitimlerimiz var. Bu depremle ilgili eğitimleri eli ayağı tutan herkesin almasını rica ediyorum. Önceliğimiz bu.
Yalnız kaldığımda viski açar, viski içerim.
Eğer evdeysem müzik dinler, yatağıma yatar ve geçmişi daha çok düşünürüm. Olmayacak kişilere hayal kururum daha çok. Ulaşamadığım kişilere hayal kururum.
Film izlerim, kitap okurum. Kendime ait zaman bence güzel zaman dilimi. Bunları geçiririm yani. Güzel bence.
Yalnız kaldığımda neler yaparım? Böyle otururum, çayımı içerim. Güzel arkadaşlarım olsa beraber oturup çay kahve içeriz. İnsanları seviyorum. Yalnızlık Allah'a mahsus. Yalnızlık iyi değil. Devamlı insan arkadaş arar.
Video oyunları oynarım ben.
Müzik dinlerim. Yani geçmişte yaşadığım anları gözümde canlandırırım. Hayal kurarım. Genelde bunları yaparım.
Genellikle telefona bakarım veya arkadaşım arar, onunla konuşurum. Muhabbet ederim.
Emeklilerle uğraşıyorum. Emekli Sen Şube Başkanıyım. Onunla uğraşıyorum.
Genelde televizyon seyrederim ama büyük bir ihtimalle bulmaca çözüyorum. Bulmaca çözmekten de zevk alıyorum. Hayatımız zaten bulmaca.
Yalnız kaldığımda valla gezerim, dolaşırım, çalışırım. İşte işime gücüme bakarım. Sonra kimseyle bulaşmam, kimseyle de uğraşmam abi, bu kadar.